Merhaba, ben Aras. Minecraft komik montajın 4. bölümü, yani sezon finali olacak bu bölüm. Kısa bir bölüm olacak. Bir abone olup like atın. Benim için yeter. İyi seyirler.
Hastayı kaybediyoruz. Olamaz. Olamaz. Hayır. Kaybettik.
Doktor bey nasıl?
Size çok iyi bir haberim var.
Nasıl doktor bey?
Size çok
Doktor bey söyleyin nasıl?
Size çok iyi bir haberim var.
Ne oldu doktor bey, yaşıyor mu?
Öldü.
Nasıl? Nasıl yani?
Rahmetliyi çok severdik.
<laughs> Burak. Hayatı çok kısa sürdü. Daha 24 yaşındaydı.
Maşallah.
Evet. Ah. Ah. Sonunda kazdık. Hadi gel Abdurrezzak. Gel süsleyelim.
Yani senin yüzünden pek süslü olmamış ama.
Sen de koy. Ruhuna el Fatiha. Bırak.
Huzurla yaşa. Birinci bölüm, dördüncü bölüm arası. Ne kadar da az yaşıyor.
Evet.
Evime gideyim.
Of hadi.
Anahtarı açayım.
Hadi Mahmut, bu şehrin yeni bir şehir buldun. Bu şehrin en zengini olmaya hazır mısın? Hadi. Girelim bakalım.
Ve açıl artık şu kapı.
Ama aman tanrım, ne güzel bir şehir.
O kim? Bu da kim?